Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese iyi günler olsun. Kudurgan geziyor peşlerinde. Hayvanlara dillik vermiyor bir türlü. Ama olması gereken de bu. <laughs> Tostosumu kovalıyor. <laughs> Tostos. <laughs> Tostos. Kovalıyor mu seni oğlum? Bak oğlum, bak oğlum, bak gelir şimdi bak. Bak gelir şimdi bak. Geliyor Tostos. Tostos geliyor, Tostos geliyor. <laughs> Ama. Ba. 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 <laughs> Eşek. <laughs> Gördüğümüz, not alabildiğimiz sekiz on tanesini tekeledi. Dur bak, gerisi geri yanmasında azar tekeler. Dönderen bilmem şu bu bir şey olacak olursa koca olanı yedek tutuyorum zaten. Yani onu da risk etmemeyi düşünüyorum, satmamayı düşünüyorum. Bilmiyorum, belki de satabilirim de. Çünkü Ahmet Paşa gel işi bitti diyecek, alıp götürecek ne zaman dersek. <coughs> Aralığın biri dediydik de. Ne zaman olursa. Aha, Tostos şuraya çıkmış. <laughs> Tostos. <laughs> Nuri, <laughs> Nuriye yürüyemez hale getirdi. <laughs> Nuriye herhalde beş tane doğurur tahminim. <laughs> Bu tekelenmeye. <laughs> Haydi gel.
İnşallah bu sene bu sene yavrulardan tam randıman alacak. Ama o benimkiler alış buldu. Şabişkom canın alıç çektiyse geleceğin. Dayı hani alış diyeceğin. Bak ben de sana hemen bulacağım şöyle. Görüyorsun değil mi? Kipir kipir. Oh. Hadi bunu senin için çırpmayın bakayım. Yoksa bak hayvanlarım hemen kipiş kipiş yiyorlar bak. Yoksa çırpar geçileğime yediririm. Gel. Tostos. Gel oğlum. Gel oğlum benim. Gel tostosum benim. Senin fiziğini severim. He, koşa koşa nefese düştün le. İri iri maşallah. Ee, ehliyet yenileme davasına şehrendiydim. Baktım aceminin biri kasanın içine koymuş satıyor. Kilosu yüz elli lira diyor. Alıcı da güzel idi yani, Allah var şimdi bunun gibi bunun gibi vardı. Bak şuradan şimdi ben avucuma alıyorum. Canınız çekiyor arkadaşlar ama ne oluyorum ne diyeyim. Hmm. O kadar yedim, o kadar topladık. <laughs> Kudur, kudurgan.
Üf üf savuruyorsun savuruyorsun. Üf. Üf. Aha. <laughs> Aha. O da onunla oynasın mı? <laughs> Vallahi o onu sevmiş ha. Vallahi sevmiş onu. Lan aman. <laughs> Tamam abisi tamam sen iyisin. Tamam. Sen iyisin hadi. O onu sevdiyse gari sana atlatmaz. Of. Hı. Arkadaşlar acık sonra devam edeyim ki videoya fena dik. Fena dik. <laughs> Güllüyle güreşe gidir tutuştu şimdi. <laughs> Lan aman lan. <laughs> Bereketli olsun inşallah. Kurban olduğum ya Rabbim. Üçüz istemiyorum. İkiz olursa sen bilin. <laughs> Sağlıklısından tekiz istiyorum. <laughs> Bugün Güllü'ye aklını taktı. İş tamam şef.
İşlem tamam. Şimdiden hayal ediyorum. Yavrular doğacak. Yine bizim koşuşturmaca. Yaylımda doğacak. Doğuracağı tam bilemiyor. Bir anda bir bakıyorsun doğuruyor. Yayılıma çıkıyorum. Çekil kızım hadi bak video çekiyorum kızım, çekil hadi. Hadi çekil kızım. Aman Tostos bak. Geliyor ha. Biraz önce Tostos'a bir tane vurdu. Hayvanı kötürüm diyordu neredeyse. Ayağını mı ağrıttı ne oldu eyvah dedim ha. Tuttum hemen bir tane ayağını sıvazladım, şey ettim. Masaj yaptım. İyi kendine geldi. De yenilmiyor ki. O da yenilmiyor. Gel gel. Tamam görevini ifa ettin gel. <laughs> Yampirik yürüyor Güllü. Üf üf savuruyorsun. Savuruyorsun. Yanında nefes alabilene aşk olsun. He. He. <laughs> Yukarıda daha yeni Lila'nın kızı var, adını unuttum. Ya yere yattı hayvan, ondan sonra <laughs> yerde halı yuvallıyor gibi yuvallıyor hayvanı. <laughs> O da kaçmıyor, şey etmiyor, kalkmıyor. Ondan sonra ipi bir uğraştı, çekmedim ki. Tepki gösterirsiniz hayvana eziyet ediyor diye de elimden gelen bir şey yok, ne olayım. Kovaladı, kovaladı, kovaladı. <laughs> O da dermansız kalınca yattı. Ya Rabbim çoban dineğinin güzelliğine bak. Buldum yine bir çoban dineği. Allah o dinek kolay kolay bulunmaz. <laughs> Tostosu kaç tostos yanıma kaç kaç gel. Gel gel yanıma gel. Gel ki bırakmaz o seni gel. <laughs> Küçücük küçücük doğacak yavrular, büyüyecek. Vallahi var ya. Çok zevkli oluyor ya. Acık uğraştırıyor, eziyet veriyor ama eziyet ekmeğe bile ağzına götüreceğin, acık eziyet çekeceğin. Yoksa ekmek yenir mi? Acık eziyet çekeceğin. Vallahi yayılıma çıktığım, geldiğim, gezdiğim yerleri bir görseniz, şu üç saatin içerisinde bak daha da yaylımdayım. Yani daha da yayacağım. Ya mecburen kopturuyor. <coughs> Emek olmadan yemek olmuyor. Yalnız, yalnız bir hata yapmışsık. Onu sonradan fark ettik. Yani ama illa yaşaman gerekiyor ya. Yani eğer böyle aynı benim gibi benim durumumda olanlar varsa, yani video izlediğinde ders çıkartsınlar. Kesinlikle bahçenin içine bilmem domates, bilmem salatalık, bilmem biber, bilmem şu bu kesinlikle dikmesin. Bu işine uğraşıyorsanız. Bak. Geçi besliyorsanız. Ee, şimdi işte yan tarafım vardı. Ondan sonra bu yan tarafımı ekip dikecek işte bacanağım. Ben bu taraf kendi yerimi domates biberini ekmeyeceğim. Kendi yerime dikeceğim karışık otu. Ondan sonra fıskiye sistemlerim var işte. Salatalığı bilmem şunu bunu acuru ya kol gibi kol gibi şeyin içinde kaldı. Bahçenin içinde kaldı ya. Toplayan yok, iden yok. Dört tane acur topluyorsun yiyorsun. E ondan sonrası yok. O suyu, o otu yeşilli, şimdiye kadar yeşil tutardım ya. Yani bahçenin içi komple şu anda yeşil. Ondan sonra hiç umurumda bile değil. Biberler, domatesler neyler vardı. Dıktım geçileri yaydım. Bundan sonra ekmeyeceğim abi. Kıyıda köşede yer var. Dolu dolu yer var. Oralara on kok biber, on kok domates diktin yedin yeter. Başka hiçbir şeye gerek yok. Başka hiçbir şeye gerek yok abi. Karışık otu dikeceğim. Fıskiye sistemlerimi kuracağım. Yani ortalık e, yeşer şey kuruduğunda, çatır çatır kuruduğunda benim orada bahçemde ot yeşil kalacak. Oğlaklarımı dıkacağım, orada büyüteceğim.
O akıllı yemlikten alacağım bir tane de. Onun içine koyacağım büyütme yemini. Girsin ot yayılsın. Bir gözüne saman koyacağım. Girsin samanını yesin, kuru otunu. Hani ishal olmasın diye hayvan kendi ayarlıyor onu. Ondan sonra girsin yeşil otunu yesin envai çeşit. Vallahi hiç. Bak çatır çatır kuru. E bunlar da yeşili seviyor ister istemez. Arkadaşlar beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.